Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört Temmuz Cuma günü iki bin yirmi. on yedi Haziran'da sipariş ettiğimiz AliExpress'ten kaynak makinası geldi. Birazdan açılışını hep beraber yapacağız. Bu arada yetmiş yedi lira gümrük vergisi aldılar. Nerede yazıyorsa bir de ona bakacağım. Yazıyor mu yazmıyor mu bilmiyorum yani. Önce şu maket bıçağımızı takalım. Şu paketi getir oğlum. AliExpress'ten gelen kargoyu bir getirsinler. Bakalım. Evet. Doğru. Burada yazıyor işte. Evet, görmüş olduğunuz gibi yetmiş altı lira yetmiş kuruş yazıyor. Gümrük vergisi. Toplamda üç yüz on yedi lira üç yüz on yedi liraya aldık. Güya kargo ücreti yoktu. Ama yetmiş yedi lira gümrük vergisi çıkarttılar bize. Ben bu kadarını beklemiyordum şahsen. En fazla kırk elli lira olsun diyordum kendimce. Nereden açsak acaba? Neyse bir şuradan açalım hele. Biraz dışı örselenmiş görükse de içi sağlam görünüyor. Çıkmıyor. Şunu biraz daha keselim mecbur.
Bir adet bir tane kağıt çıktı içinde. Çince yazıyor. Hiçbir şekilde anlamayacağımız yazılar bunlar. Sadece Z X yedi, Z X yediyi okuyabiliyoruz. Geri kalan hiçbir şey anlaşılmıyor. Bunun şimdi birkaç güne kadar şase pensesiyle kablosunu sipariş edeceğim. Yani sipariş derken önce burada çarşıda araştıracağım. Bulabilirsem burada alacağım. İçin, içinden çıkan diğer malzemelerimiz de bu. Bunlar. Bunlar nereye takılıyormuş? L anahtarı var bir tane. yüz kırk amper. üç yolu getirir misin? Bir deneme yapalım. Sonra tekrar deneyeceğiz. Kabloları aldığımız zaman. iki yüz elli beşi gösteriyor ama. Dur bakalım kaç amper çekecek. Şimdi buna bir tane fiş uyduracağız. Fiş takacağız. Başında fiş gelmiyor. Kabloları aldığımız zaman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Bugün yirmi beş Temmuz. Dün tanıtmıştık. Bunun geldiğini göstermiştik kargoyla. Tanıtımını yapmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün malzemeciye gittik. Eksik olan malzemeleri vardı anlattığımız gibi. Üzerinde kablosu gelmemişti. Şase kablosu, maşasıydı, bilmem nesiydi. Gelmemişti. Gittik temin ettik. Bu da bize yüz kırk liraya mal oldu.
üç yüz on yedi lira hesap yapalım. üç yüz on yedi kaynak makinamız. yetmiş yedi lira gümrük vergisi artı yüz kırk lira kabloları elektrotla beraber yüz kırk lira da tut, öyle tuttu. Yani elektrotu sayma otuz lira da elektrot ücreti var. Onu da dahil edersek yüz kırk lira ne oluyor? beş yüz otuz dört liraya mal olmuş kaynak makinesi elektrotla beraber bize. Bunun parasını ilerleyen zamanlarda çıkartacağız. Bir paket elektrot aldık otuz liraya. Şasenin maşası kıskaç ne deniyorsa artık beş lira bu. Bunu da yirmi liraya saydı. Maşa bu. Elektrodu bundan tutacağız. Bundan kaynak yapacağız şimdi. Aksilik olmazsa tabii. Evet. beş metre kablo aldık. Adam yanımda hesapladı. Bir de ben hesaplayayım. beş çarpı on yedi nokta beş seksen yedi buçuk. Yani seksen yedi buçuk kablo tutmuş. Üstüne de yirmi beş koyalım. Artı yirmi beş, yüz on iki buçuk. yüz ona sayalım dedi. Şimdi biz bu beş metre kablonun daha çok almak isterdik ama masraftan biraz kaçtık doğrusu. Adam dedi bu hafif olduğu için istediğin yere götürebilirsin dedi. Onun için kabloyu biraz eksik aldık sanki. Şimdi bu beş metrenin kablonun içinde bu kabloyu hem şaseye kullanacağız hem de normal maşaya kullanacağız. Şunu bir çıkaralım şöyle. Bu bu şekilde geldi. Fişsiz.
Şimdi buna fiş uyduracağız. Kaç metre? Metreyi ver oğlum. yüz on santim. Yani bir metre kablo gelmiş üstünde. Evet. Kablomuzu ekliyoruz. Fişimizi bağlıyoruz. Takalım fişimizi. Evet. Hep beraber açalım. Okey. Birazdan şase kablolarını da takalım. Ondan sonra tekrar açacağız. Ölçelim. Bir buçuk metresini bence şaseye kullanalım. Toplam beş metre kablo. Üç buçuğu da diğer kaynak yapacağımız yere kullanalım. Kesiyoruz. Çok şükür kestik. Önce şase kablosunu bağlayalım. Evet, zor girmesi iyi bence bunun. Çıkmaması için. Şunun dış tarafını biraz açalım. Şuraya bağlayacağız bunu. Evet, bunu sıkıştırdık buraya. Diğer ucuna AliExpress'ten gelen başlığını takacağız. Ne şekilde? Bu şekilde. Bu kabloyu buradan geçirdik. Ucunu açalım. Açıp şunun içine itelim. Şuradaki anahtar varmış üstünde de biz yine de getirdik. Evet, kablomuza sıkıştırdık bunu. Gördüğünüz gibi.
Bakalım nasıl takılacak. Eksiye taktık bunu. Şimdi sıra bunda. Şunu bir sıkalım penseyle. İyice sıkalım ki çektiğinde çıkmasın. Şimdi bunu taktık buna. Diğer ucunu aynı şekilde buradan geçirdik. Ucunu açtık. Buraya geçirdik yine. Sonra içinden gelen alyan anahtarla böyle iyice sıktık bunu. Daha iyi sıkılsın diye pense yardımıyla böyle gördüğünüz gibi bunu bu şekilde geçirdik. Şimdi bunu taktık bu şekilde. Elektrodu çıkaralım bir. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Elektrodu taktık. Şöyle bir demir ayarladık deneme amaçlı. Şasenin bir tarafını buna taktık. Önce bir açalım makinamızı.
yüz yetmişe getirdik. Bismillahirrahmanirrahim. İlk denemeyi sizlerle beraber yapacağım. Evet, sonunda başardık. Evet, bayağı bir etkili gördüğünüz gibi. Biraz kısalım. Yapacak mı bakalım. iki yüze aldık. Evet. iki yüzde de yapıyor. Hayırlı olsun diyorum.